An önce bu süreci atlatmasını ve sağlıklı bir biçimde tekrar aramızda olmasını diliyorum tabii. Ama yaşadığı ağır travmanın da farkındayız tabii. Tıbbi olarak farkındayız. İşte hocam da söyledi. Tabii bu arada Cigerxwîn hocamız da burada olmak da benim için başka bir güzellik.
Sağ olun abi, benim için.
Kendisi uzun zamandır hem dostumuz hem de ailemizin, annemin doktoru. O yüzden yani ona da teşekkür ediyorum. Hem verdiği bilgiler için hem de gerçekten de Diyarbakır'a hastalarına yaptıkları için onu da söylemiş olayım yani kendisine.
Sağ olun abi.
Diyarbakır'da oluşan fazla benim annemi sevindiriyor yani. <laughs> Kendisi güvende hissediyor Cigerxwîn'le beraber. Evet, bir an evvel aramızda olmasını diliyorum. Şimdi yani benim tabii Sırrı'yla tanışıklığım siyasetten çok önce. Yani ikimiz de 2011'de milletvekili olduk. İkimiz de İstanbul 2. bölgeden seçildik. O bağımsızdı, ben CHP listesinden seçilmiştim. Çok önceden de tabii değişik ortamlarda sohbetimiz, dostluğumuz hep oldu. Bu süre içerisinde de yani hep yani hiçbir zaman ayrı düşmedik. Dostluğumuz hep, arkadaşlığımız, sohbetimiz hep devam etti. Yani bu önümüz, yani geçtiğimiz Ekim ayında başlayan, şimdi de herkesin merakla beklediği süreçte de sonuçta hem kendisinin emeği hem de şeyi çok fazla, yani rolü çok fazla. Yani yarattığı güven, yani o güven arkasındaki bilgi sonuçta bu sürecin yürümesi noktasında da şey yarattı, yani bir ivme yarattı. Çünkü hepimiz biliyoruz ki çatışma süreçleri ve çözümleri dünyanın en zor işleridir ve aktörler üzerinden yürür. Dolayısıyla yani her tarafa güven verebilecek ve onların güvenine sahip olabilecek siyasi aktör de Türkiye gibi bir yerde kutuplaştırıcı, nefret söyleminin olduğu, siyasetin keskin çizgilerle ayrıldığı bir dönemde zordur. Sırrı Süreyya yani bütün bu siyasetin keskin biçimde ayrıldığı noktada herkesin ortak paydası olabilmiş bir siyasetçi aynı zamanda. O da çok önemli bence. Mecliste de önemli görevler yüklendi. Yani sonuçta meclis başkan vekilliği önemli bir görev temsil bakımından. Yani her gün bütün siyasi partilerle, grup başkan vekilleriyle, meclis başkanıyla, ondan sonra genel başkanlarla bir arada olmak, onlarla muhatap olmak durumundasınız. Onun verdiği diyalog ortamı da sonuçta bu güvenin yaratılmasında Önemli bir ivme oldu. Hem 2013-2015'teki süreçte hem de şimdi de yani sürecin doğru yürümesi noktasında da çok sohbetimiz oldu kendisiyle. Ya umarım yani hakikaten sağlığına kavuşur ve tekrar aramızda sağlıklı bir biçimde olur.
Hı hı.
Şimdi aklıma geldi bir şeyi anlatayım da.
Buyurun.
Yani anlatmışımdır mutlaka ama burada kayda geçsin hiç olmazsa. Şimdi ben 2010 yılının Aralık ayında CHP'ye katıldım. Ondan bir hafta 10 gün önce üye olmuştum Kemal Bey'in çağrısıyla. 2010 Aralık ayında olağanüstü sanırım, evet, olağanüstü kurultay olması lazım. Olağanüstü olması lazım, evet. O kurultayda da parti meclisine seçildim. Ve genel başkan yardımcısı oldum. 2011'in Haziran'da da seçimler yapılacak. Mart ayı falandı yani sanırım. Ondan önce de tabii CHP'ye katıldığım dönemde çok sohbetlerimiz oldu. Onu daha sonra başka ortamda da anlatırım. Şimdi bir gün Genel Başkan Yardımcısıyım, insan haklarından sorumlu. İşte Mart ayı veya Nisan ayı olması lazım. Haziran'da seçimler var. Tabii parti kıyamet gibi, Kemal Bey'in yeni dönemi. Çok talep var milletvekilliğine falan. Genel Başkan yardımcılarının odasının önü şey yani böyle kuyruklar, bekleyenler falan. Ben yeni genel başkan yardımcısıyım. CHP'de yeniyim. Benim odam boş yani. Kimse gelen giden yok yani. <laughs> Ancak eskiden tanıdığım avukat arkadaşlarımız falan böyle. CHP'li işte Aydın'dan, Manisa'dan, Denizli'den, Adana'dan falan. O arkadaşlarımız falan bir de bölgeden gelenler. Ama daha çok işte CHP'de etkili olan genel başkan yardımcılarının odasının önünde arkadaşlarımız var. Ben bir 10. kata çıktım. Sırrı Süreyya'yı gördüm. Kalabalık bekliyor ama. Allah Allah. Neyse dedim ne yapıyorsun dedi, vallahi işim var bir şey yani konuşmamız lazım. Dedim bekleme bu kalabalıkta, gel odama yani. Ben telefon açarım şeye ilgili genel başkan yardımcısına. Nitekim aradım, dedim Sırrı benim yanımda kahve içiyor. Uygun olduğun zaman ara, yukarı çıkartalım falan. Neyse görüştü. Daha sonra öğrendim tabii yani niçin geldiğini. Yani daha Sırrı'nın yani kalemi çok güçlü, hepiniz biliyorsunuz.
Hı hı hı.
Yani şeyle ilgili, yazınla ilgili bir konuyu görüşmek için gelmişti. Neyse bağımsız aday oldu. Yani sonra işte partiye katıldı. O zaman 2011'de bağımsız girdiler seçime. O zamanki DEM miydi? HDP miydi? Şimdi tam hatırlamıyorum.
BDP olabilir.
BDP olabilir, evet. Bağımsız 2011'de bağımsız girdiler.
2011 mi?
Kendisi de ikinci bölgeden bağımsız milletvekili adayıydı.
BDP.
Neyse seçim oldu işte Haziran ayında. Seçildik.
Kulisteyiz yani böyle ilk günlerimiz. Deniz Baykal da rahmetli, o da önceki genel başkan. Geldi, Sırrı'yı gördü kuliste ayakta falan. Ya dedi seni kaçırdık. <laughs> Sen aslında CHP'den milletvekili olmalıydın falan. O da tabii espriyle şunu söyledi. Dedi valla yani biraz niyetlenmiştim. Hatta geldim CHP'ye. Fakat Sezgin Tanrıkulu'nu görünce vazgeçtim. <laughs> Niye dedi? Dedi Sezgin Tanrıkulu odası bomboş. Koridordan adam arıyordu. Odama gelin kahve için diye. <laughs>
Evet, ne güzel, ne güzel anılar biriktiriyor değil mi insan Sırrı Süreyya Önder'le?
Ona göre evet. Evet, evet. Tabii başka başka çok sohbetlerimiz, anılarımız da var ama ilk şeyi böyle Deniz Baykal'a böyle hazır cevaplığıyla bu cevabı vermişti kendisi. Tabii aradan ne kadar işte 15 yıla yakın bir zaman geçmiş neredeyse, yani 14 yıllık bir zaman geçmiş. Böyle bir şey yarattığı etkiyle gerçekten yani herkesle diyalog kurabilen, anlatabilen, tabii o özel yetenek, yani hayatta geçirdiği badire, cezaevi zamanları, işte sinemayla ondan sonra sanatla olan ilgisi de yani sonuçta kendisinin bu kişiliğine ve yaklaşımlarına büyük şey kattı. Tabii meclis başkanı iken de, başkan vekiliyken de verdiği cevaplar falan hakikaten şey, yani meclis tarihine özel olarak geçen bir şey, bir durum aynı zamanda.
Toplumda da çok karşılığı oluyor değil mi? En çok izlenen videolar, sosyal medya algoritmasına falan baktığımızda da hep Sırrı Süreyya Önder ön planda
Evet, evet. Tabii şimdi bu Gezi'de görünce de,
Evet.
olan isimlerden biri.
Gezi'de de görünce şimdi bakın ikimiz beraber yaralandık şeyde, The Marmara'nın önünde.
Evet.
Neyse onu önden götürdüler, beni de arkasından götürdüler. Ambulans falan filan Alman hastane, Taksim İlk Yardıma. O zaman beraber anjiyo olduk yani.
Evet.
Öyle mi?
Evet, evet. Şeyde hatta nedir ismi? Yani Mustafa diye bir kardiyolog vardı. Şimdi nerede tam hatırlamıyorum da ama o zaman Alman hastanesindeydi.
Manisa'da. Doğrudur.
Benim işte şeyimi falan görünce karşıdaki hastaneye gelsin. Orada Sırrı'ya söylemişti yani. Sırrı beni çağırdı bir şeye, bir kafeye çağırdı. Şeyden sonra böyle aradan zaman geçtikten sonra dedi çok önemli bir şey söylemem lazım sana falan. <laughs> Gittik anjiyo olduk. <laughs> Aynen.
Ha öyle mi? Sizi çağırdı, oradan anjiyoya gittiniz.
Tabii tabii. Evet yani o hastane yattık zaten. Gezi'de beraber yattık.
Hı hı.
Yataklarımız yan yanaydı yani. O acayip bir gaz sıkmışlardı yani.
Hı hı hı.
Dördüncü, beşinci katta bir yerde yan yanaydık yani böyle yataklarımız. Sonra işte ondan sonra şey yani yine orada da anjiyo olduk ama daha sonra emin olamamış o doktor şeyi görünce, arkadaşı olan doktor, profesördü.
Hı hı.
Ya Sezgin'e ancak sen söyleyebilirsin falan filan diye öyle bir şey de olmuş.